Seni gelme.
Ha.
Hanımefendi ben hamur dolaba koydum.
Tekrar konuşayım. Burası kardeşim İsmet'in evi.
Bir cacıklı çörek yap.
Yengem buralar düzene koydu. Şimdi çocukları Hollanda'da geldi. Annelerine beraber tatil yapıyorlar. Hepimiz bir aradayız. Sorun yok, Allah'a şükür. Kardeşimin mekanı cennet olsun.
Amin.
Hepsi yerinde, evinde gelip gidiyorlar. Ocağına dumanı tüttürüyorlar. Onun yerini belli etmiyorlar ama tabii ne kadar da yerini belli etmese bile onun yeri koskoca bir büyük, dünyanın, dünyada büyük bir çukur yani.
Yine de belli.
Onun yeri çok aranıyor.
Öyle diyor.
Yani kardeş acısı daha zormuş. Ama iyi bir kardeşse. O da iyi bir kardeş, onu biliyoruz.
Hep de seninle çay içiyordu, başkasında değil.
E, hep de benimle içiyordu kardeşler içinde. Öbürlerine içmiyordu çayını. Ha, şu karşıda gözüken evde.
Anne.
İşte öylesine.
Anne.
Eder. Sarıl kardeşine, küsme birader, köy köyle birleşir, bir bucak eder. Sen seni sevmezsen seni kim sever?
Ama çözemiyorlar. Hani demin yardım etmiyordun. Miyav miyav.
Ebene yardım et, yardım. İkra. Ebene yardım et, topla onları.
Miyav. Miyav. Yeter vallahi yeter. Ana ikisi de ne ara saldırdı. Belki anne babaanne kedilere bak. Yemek için kavga ediyorlar. Tamam lan. Tam yemeğini
Şu, şu ben içeriye götür, buraya atmayın ya, ben vereceğim.
Taş oldu tek elime.
Çiğneniyor.
Karpuz.
Dost dedik, kardeş dedik, sırtımdan vurdular yine. Kendi canıma bile küstüm, içiyorum yine.
Bekle bekle, sevdandayım, bekle, bir bakar.
Gülemedim ah dünya.
Konya'da. Bu ne?
Yaşıyorken sevdan ile can veremem bile bile, hesabım var felek.
Anneanne ikram diyor ki getirmiyor.
Nedir kavga dediğin, neden çıkar dur yere? Nedir kavga dediğin, niçin çıkar dur yere? Kemiği yoktur dilin, al öfkeni vur yere.
Pardon ama ben içtim.
Gam kederim sıralanmış dağ gibi, gam kederim sıralanmış dağ gibi. Aşıp düze gelemedim ah
Otur İkra.
Niye?
dünya.
Ben, ben çorba içmiyorum.
Çorbayı seviyor ya.
Tamam ben içtim gene içmeyeceğim.
Günden güne büyüyor bir çığ gibi, günden güne büyüyor bir çığ gibi.
Hayır. Pilav istemiyorum. Ay hiç sevmediğim yemekler var. Hiç yemem. Hiç yemem.
Bir huzurla gülemedim ah dünya, bir huzurla
Al su var.
Geç şöyle otur.
gülemedim ah dünya.
Ya bir aç şunu.
Tabağına pilav ver.
Günden güne büyüyor bir Gibi günden güne büyüyor bir çığ gibi.
Hani Ela gelmiyor mu?
Gelmiyor, gitti o.
He?
Gülemedim ah
Gidiyor mu?
Gitti o, gitti gitti.
Gitti mi o?
gülemedim ah dünya.
Yine aç buraya.
İyi, bu da bizim akşam yemeği.
Sevmiyor.
Ne yiyeceksin o zaman?